Hoş geldiniz Hayal F M. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Dini hikaye. Yediğin giydiğin haram olunca, bir gün Yahyâ Efendi Hazretleri Sahn-ı Semân Medresesine gitmek için yola çıkmıştı. Yolda atının yularını bir papaz tuttu ve, "Ey alim zat, ey Yahyâ Efendi, size bir sualim var. Bu müşkül işi bana izah edin. Soracağım şeyin cevabı acaba dininizde var mıdır? Her sene yeni defter tutulmayıp gidiyor. Ölen kalan kim bilinmeden ölmüş bir gayrimüslimden devletçe haraç isteniyor. Bu nasıl iştir? Bu şekilde hareket dininizde var mıdır? Dedi. Yahyâ Efendi bunları duyunca, "Hayır. Dinimizde ölmüş bir gayrimüslim vatandaştan haraç alınmaz. Sonra çok fakir kazandığıyla güç geçinen kimseden ve çok yaşlı olanlardan da haraç alınmaz. Bunlar efolunmuşlardır. Sultanımız ona muhtaç değildir, dedi. O zaman papaz, "Efendi şunu iyi bil ki, bizden ölen kimsenin bile haracını isteyip, her yıl alırlar. Bunu ben size soruyorum. İslam dini bunun alınmasını istiyor mu? Ne olur bunu Sultan Süleyman Han'a arz edin, haber verin, sorun, dedi. Bunları işiten Yahyâ Efendi celallendi ve din gayreti ile medreseye vardı. Ders yapmadan önce hemen kalem kağıt istedi ve Sultan Süleyman Han'a hitaben, "Ey Cihan Sultanı Süleyman Han! Şimdi sana saltanat haram oldu. Zulmün ölen kişilere kadar uzandı demek. Halbuki böyle bir zulmü senin ecdadın yapmamıştı. Bu mudur din gayreti? Bak, müminleri bir kafir ilzam ediyor, susturuyor, çaresiz bırakıyor, diye yazdı. Sonra da sevdiği birine bu mektubu verip sultana gönderdi. Mektup, Kanuni'nin eline ulaştığında, Kanuni ona nazar edip okudu. Rengi değişip, kalbini bir üzüntü kapladı. Tahtından indi ve bir adamını Yahyâ Efendi'ye göndererek geleceğini bildirdi. Çok geçmeden saltanat kayığına binip Yahyâ Efendi'nin dergahına vardı. Hürmetle selam verip yaklaştı ve, "Ağabey, bu mektup da nedir? Bunu bize siz mi gönderdiniz? Ey güzel haslet sahibi, nedir suçumuz? Bize bunu beyan edip açıklayınız. Biz de işin hakikatını bilelim. Saltanat bana neden haram oldu? Kime zulmeyledim?" diye sordu. O zaman Yahyâ Efendi Hazretleri ona, "Padişahım, bu ne iştir? Defterleri her sene niçin yenilemezsiniz? Ölmüş olan gayrimüslimlerden memurlarınız haraç toplarlar. Böyle ele geçen mal sana hiç helal olur mu? Bu senden beklenmez. Yediğin, giydiğin haram olunca, elbette ki saltanat da sana haram olmuş demektir, dedi.
Hayretler içinde kalan Kânûnî, halimi Allahü Teala biliyor ki, bu söylediklerinizden zerrece haberim yoktur, dedi. Yahyâ Efendi de, o halde bu gaflet nedir? Yarın Allahü Teala'nın huzurunda buna vereceğin cevap ne olur? Memurların gayrimüslim malı alırlar. Bu kâfir hakkı, kul hakkı olur. Er geç Allahü Teala'nın huzuruna çıkacaksın. Yakanı kâfirin eline vereceksin. Neticede korkarım cehennem ateşine atılırsın. Cihan padişahının kâfirle birlikte gelmesi layık mıdır? Bu mudur din gayreti, bu mudur iman gayreti? Kullara zarar verene, inletip ağlatana Allahü Teala'nın rızası yoktur. Sana yolların en hayırlısı gösterilmişken, buna Resulullah Efendimiz hiç rıza gösterir mi? Yaptığın işler yanlıştır. Niçin adaletle işlerini görmezsin? Dininin bildirdiği yola gitmezsin. Şunu iyi bil ki, ey cihan padişahı! Şöhret zinetinin hepsi burada bu dünyada kalır. Bu apaçık bir iştir. Eğer adaletle bir iş yaptıysan, sana kalacak odur, buyurdu. Kânûnî Sultan Süleyman Han bu sözleri işitince ağladı ve vezirine emredip, her sene evleri teker teker sayın. Gayrimüslimlerden ölen kalanları yazın. Haraç hesabını iyi tutun. Hazineye haram para getirmeyin. Şunu iyi bilin ki, buna kesinlikle rızam yoktur, diye ferman etti. Sonra da Yahyâ Efendi Hazretlerine dönüp, sen bizim doğru yolu gösteren rehberimizsin. Gaflet uykusundan bizi uyandırdın. Bu sebeple Allahü Teala senden razı olsun. Suç bizdeymiş, dedi. Yahyâ Efendi de ona, ey cihan padişahı, tövbe edin ki, Allahü Teala affetsin. Bir daha gaflette kalıp zulüm etmeyiniz. Doğru yolu bırakıp eğri yola gitmeyiniz, buyurdu. Kânûnî ona, ağabey, şimdi artık bizim tahta geçmemize izin var mıdır? Diye sordu. O zaman Yahyâ Efendi, Kânûnî'nin elinden tutup, evet şimdi çıkabilirsin, buyurdu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım, amin.